Sendikamızın kurulması, sivil toplum gücünün insanlara anlatılması, başta özel güvenlik görevlerine, işte birleşmeleri halinde, sendikaları olmaları halinde neler olduğu anlatıldı. Bu safha safha ilerliyor. Özel güvenlik görevlerinin sorunları olduğu zaman biz her yerde, her alanda onlar için mücadele ediyoruz. İşte bu bir sivil toplum gücüdür. Biz özel güvenlik görevlisi meslektaşlarımızın sesi oluyoruz. Ve bu sektörde hiç yapılmayan şeyleri yaptık. İlk toplu sözleşmeye imza attık. Sektörde silah tazminatı nedir hiç kimse bilmiyordu. Bizim güvenlik sendikamızla beraber silah tazminatı hakları kazanıldı, sosyal hakları kazanıldı. İşten çıkartmaların önüne geçtik. Yani bu modern köle diye tabir ettikleri taşeron sisteme karşı biz adeta bayrak açtık ve bunun için hızlı bir mücadele yapıyoruz. Özel güvenlik görevlisi meslektaşlarımız da artık bu sendikalaşarak güçleneceği algısını iyice kafasına oluşturdu. Hızla üyeliklerimiz de artıyor.
Taşeron işçilik durumu tabii sadece alanınızla ilgili değil, pek çok alanla ilgili bir problem ama siz de bu alanda kendi alanınızla ilgili bir takım savunmalarınız var ve taşeron işçiliğe son verilmesi gerektiği yönünde de bir takım talepleriniz var.
Evet. Evet.
Bu taleplerinizle ilgili bir mesafe alınabildiğini düşünüyor musunuz? Nedir son durum?
Maalesef üzülerek söylüyorum ki hiçbir mesafe alınmıyor. Mesela bu taşeron işçilik konusunda bizim özellikle özel güvenlik görevlisi meslektaşlarımız ekranları başında da bizleri izlerken ne diyeceğimi de anlayacaklar. Şimdi taşeron işçilik konusunda bizim önümüze gelen iki tane durum var. Asıl iş, yardımcı iş konusu. İşte devlet diyor ki ben kendi kurumumda asıl iş yapan taşeron işçileri kadroya kendi bünyeme alacağım diyor. Şu an bir çalışma içerisinde. Bugün de buraya gelmeden önce okudum. Maliye Bakanı da bir açıklama yapmış. İşte özel güvenlik görevlileri, temizlik görevlileri, yemekhane personelleri, bunlar kamu kurumları çalışanlar, bunlar yardımcı iş statüsünde olacak diyor. Ben de buradan soruyorum, yetkililere de sesleniyorum. Şimdi özel güvenlik görevlileri bir toplumun her alanında görev yapan insanlar. Devletin asli görevi nedir? Eğitim, sağlık, güvenliktir. Özel güvenlik görevlileri devletin asli görevini yapıyor, güvenlik hizmetini yapıyor. Bir de orada ayırdıkları bir kıstas var. Özel güvenlik görevi olarak bizler, meslektaşlarımız kamuda süreklilik arz eden işlerde çalışıyor. Örneğin ben de bir taşeron işçisiyim ve bununla gurur duyuyorum. Ben de bir özel güvenlik görevlisiyim. Kendim Sakarya Üniversitesi'nde yaklaşık 11 yıl hizmet vermiş biriyim. Ama ben orada yaklaşık 7-8 tane şirket gördüm. Bu aracılar, devletteki aracılar, alt işverenler, şirketler gelip geçer. Bizler orada daimi olan çalışanız. Bizim iki tane burada ana dayanağımız var. Bir, kamuda süreklilik arz eden işte çalışıyoruz. İki, devletin asli görevini yapıyoruz. Bizden Asıl olan hiçbir birey yok bizim nazarımızda. Ama aynı zamanda özel güvenlik görevlileri asil insanlardır. Asil iş yapıyorlardır. Bizim gözümüzde de bu dikkate alınmıyor maalesef. Yani biz bunu yetkililere aktarıyoruz. Diyoruz yani bak taşeron işçilik konusunda böyle böyle önümüze kıstaslar koyuyorsunuz. Biz de bunları savunuyoruz. Üyelerimizin hakkını savunuyoruz. Bu bizim asli görevimiz hem sendik olarak hem sivil toplum kuruluşları olarak. Ama maalesef önümüzdeki anlayış çok farklı. Bir bürokrasi anlayışı var. Kendileri bildiklerini kendileri yapıyorlar. Biz de gerekli bütün bakanlara, yakında başbakanımıza da bu konuları aksedeceğiz. Şimdi bir süreç açıklandı, bir takvim açıklandı. Maliye Bakanı yaptığı açıklamada 21 Mart'ta bu işin kimler asıl işte çalışacak, kimler yardımcı işte çalışacak bunların belirleneceğini belirtti ve bunları da açıklamak üzere Bakanlar Kurulu yetkili kılındı. Biz çalışmalarımızı yapıyoruz. İşte sizler gibi değerli basın yayın organları aracılığıyla sesimizi duyurmaya çalışıyoruz. Bizler her zaman özel güvenlik görevlilerinin sesini bu taşeron işçilik babında dile getireceğiz. Taşeron işçilik dönemin bakanı vardı, Çalışma Bakanı Faruk Çelik. Kendisi tabir ediyordu. Modern köle, modern köleler diyorlardı. Maalesef böyle algılanıyor. Ama biz alt işveren işçiler olarak devletimize, kamuya hizmet etmekten her zaman onur ve gurur duyuyoruz.
Eyvallah.
Ve bu işin genelinde bu sorunun bir an önce çözülmesini istiyor. Çünkü siyasi arenalarda sürekli seçimlerde bizler malzeme yapılıyoruz. Herkes bu sorunu çözeceğini vaat ediyor ama maalesef bir türlü çözülmüyor. İşte önümüze böyle bir takvim koydular. Bu şekilde çözülecek diyorlar. Devlette kamu hizmetinde özellikle bakarsanız en çok çalışan sayısı güvenlik görevlileri, temizlik görevlileri, diğer arkadaşlarımız. Maalesef bunlar kapsam dışı bırakılmaya çalışılıyor.
Eyvallah. Ben Sedat Bey'e dönmek istiyorum.